Namazını kıldın ama hırsızlık yaptın. Yine aynı. Yani her şeyinle dürüst olacaksın. Tamam mı? Böyle anlatmakla değildin yani. Kıyamet gününde kıyametin kopmasını sağlar işte. Bunu bilmek değil. İdrak etmek. İdrak. Öleceğiz oğlum, öleceğiz. Öleceğiz yani. Ölüm var, ölüm. Dünyaya tapılmaz. Arabam olsun, evim olsun. Dünyanın en zengini ben olayım. Ahmet'in olmasın, benim iki tane daha villam olsun. Mehmet'in şuyu var, Hasan'ın buyu var değil. Hepsi kül olacak, bitecek. Hayat PlayStation oynamakta, telefonları telefonla sabahtan kalkıp da zamanı boş boş geçirmek de değil. Allah senden bunun hesabını soracak. Çok kötü soracak hem de. Sana bütün nimetleri verdim. Neden benim sözümü yapmadın diye. Kıyamet gününde bütün o ateş, cehennem ateşini basit zannediyorsunuz. Aha alın çakmak. Yakın bakayım, on, bir saniye durabileceğiniz mi? En basit ateş bu. Cehennem ateşi bunun yüz bin katı alev. Ve ölüm yok. Yani vücut çürüyor, bitiyor, tekrar diriliyor. Sonsuz. Peki bu yani böyle bir ahmaklık olur mu? Böyle bir yani böyle bir hayat gelecek önümüze ama Allah'ı dinlemiyoruz. Umurumuzda bile değil. Önümüzde yiyip içip tuvalete gidiyoruz. Başka bir işe yaramıyoruz. Çalışmak için millet paraya tapıyor. Tapıyor, tapıyor demiyor. Ya ben bir yerde çalışıyorum, rızkımı alıyorum. İşte elli milyar, yüz milyar maaşım var. Allah Teala bana çalışmayı emretti. Çoluk çocuğumu mağdur etmemek için. Kimseye muhtaç olmamak için çalışacağım. Görevimdir, ibadettir o zaman bu hal. O çalışmak da ibadet oluyor. Adam bunun için çalışmıyor ki. Adam her şey benim olsun istiyor. Ama Allah'a görevini yapmıyor. Gerçek manada ibadetlerini yerine getirmeyip de çalışma, çalışmanın da bereketi yok. Allah çok kötü hesap soracak hepimizden. Devam et.
Dört. Azrail. Ömrü sona eren insanların canlarını almak almakla görevlidir. Bu dört büyük melekten başka diğer meleklerden bazıları da şunlardır. Kiramen katibin. Bunlar iki melektir. Biri insanın sağında, diğeri solunda bulunur.
Evet Alper devam et.
Sağ, sağındaki insanın yaptığı iyi işleri, solundaki ise kötü işleri yazar. Böylece her insana ait iyiliklerin ve kötülüklerin yazıldığı amel defteri meydana gelir.
Münker ve Nekir. Bunlar öldükten sonra kabirde insanlara soru sormakla görevli iki melektir. Rıdvan. Cennetteki melek.
Mesela kabir diyoruz, önemsemiyoruz. Ya seksen milyonun belki yarısından daha fazlası ayakta bevlediyor. Ayakta işiyor. Ve kabir azabı en büyük ayakta işeyenlere olacak. Ayakta işemek haramdır. Tahrimen mekruhtur. Yani harama yakın mekruh. Ayakta işediğin zaman bir, etraf pisleniyor. İki, kilodun pisleniyor. Namaz kılmasan bile ayakta yine işeyemezsin. Allah yasakladı. Resulullah Efendimiz men etti. Tahrimen mekruhtur.